Ulan kardeşim bu ne böyle, herkes bahis oynamaya başlamış. Önüne gelen bahis oynamış kardeşim ya. Herhalde dünyada bahis oynamayan bir ben kaldım arkadaşlar. Aranızda bahis oynamayanlar var mı ya? Kumara bulaşmayın. Bak kumar gerçekten kötü bir şey. Garajda Megane iki mi yatıyordu arkadaşlar? Garajdan çıkardım aslan parçasını. Gördüğünüz gibi bizim köyün arabası. Her gelmeye bunu ufak bir modifiye detayı katıyorum kardeşim. Canım sıkıldıkça jant değiştiriyorum arabada. Kaplama yaptırıyorum. Şu anda taksi çıkması Megane iki gibi takılıyoruz böyle. Ama bence bayağı bir tatlı oldu. Şöyle geçelim aracımızın içine. İstesek direksiyonu da değiştiririz ki direksiyon değiştirmek istemedim. Orijinalini bozmak istemiyorum direksiyonumun. Buna bir ufak bir ses sistemi lazım ama yani şu arabada birazcık güzel müzik dinlesek güzel olurdu ama ses sistemi hiç fena değil yani, stok ses sistemine göre gayet yeterli çaldığını düşünüyorum şu anda. Şöyle yavaştan yola çıkalım. Şu anda dedemin köyüne doğru gidiyoruz arkadaşlar. Oba, Peugeot iki yüz altı mıydı lan o? Kapışırız ha onunla kardeş. Yakalayak lan onu. Nereye gitti oğlum araba? Yarışa mı gitti direkt? Şöyle camlarımızı açalım da arabanın sesini duya duya gidelim. Çünkü güzel bir egzoz var arabamızda. Şöyle göstereyim hatta arkadaşlar. Sadece birazcık patlamıyor egzoz. Kendini yırtmıyor. Çok tadında. Komşuları, köylüleri rahatsız edecek seviyede değil. Bu arada Hakkari'deyiz de Hakkari bu kadar güzel bir yer mi ya? Gidenler, görenler, bilenler varsa yazabilirler mi yoruma? Baksanıza şuraların güzelliğine, muhteşem olmuş. Gerçekte de Hakkari böyleyse Hakkari'de yaşanır kardeşim ya. Yani kafanıza Türk futbolunda büyük bir kaos başladı arkadaşlar. Önüne gelen bahis oynamış, hakemi oynamış, futbolcusu oynamış, başkanları oynamış. Bir ben kalmışım yani oynamaya. Neyse hepsini bir kenara koyun da bu hafta Kocaeli Spor'a fena yenildik arkadaşlar. Gerçi Kocaeli Spor'un attığı gol beş metre offside. Bizim attığımız gol bana sorarsanız offside değil ama hadi diyelim ki o da offside'tı. Yine de maçın sıfır sıfır bitmesi gerekiyordu. Yani bilmiyorum, beş metre offside'ı vermeyip de Sara'nın orada kaleciyi bozduğunu düşünmeleri bana birazcık garip geliyor açıkçası. Yani Serdar Dursun ta kendi kalesinin oradan koşa koşa gelip kafa, kafa topuna çıkıyor. Fazla konuşmaya gerek yok yani Fenerbahçe yarışa dahil edilsin diye yapılmış birkaç ufak oyun sadece bence. Çünkü biliyorsunuz ki önümüzde derbi var. İki sonraki lig maçımız derbi olacak. Yarışa dahil etmek için yapılmış bir hamleydi bence. Bir de Kocaeli Sporlar diyor ki Ajax'ın yapamadığını biz yaptık. Ulan Avrupa takımını yenmişiz. Ajax'ın yapamadığını yapmak demek ne demek ya? Şu Avrupa'da birbirimizi desteklemeyi artık bir adet haline getirelim ya. Bu nedir ya? Bu arada okullar da bir haftadır tatilmiş abi. Ben birazcık uyuyakalmışım yani bunu fark edene kadar geç oldu. O yüzden tatil boyunca sık video gelemeyecek. Üzgünüm. Tatiliniz bitti hatta, yani iki gün sonra okulunuz başlıyor. Ben bu videoyu cuma günü atıyorum. Ama okul başlıyor diye de videoları izlemeyi bırakmayın. Çünkü şöyle bir şey yapalım arkadaşlar. Gelin burada bir anlaşma imzalayalım. Biliyorsunuz ki ben videolarımı cuma günleri akşam altıda paylaşıyorum. Sizlerin de haftanın son günü cuma günü okuldan çıkıyorsunuz saat dört beş altı gibi. Yani cuma günü ya da hafta sonu paylaştığım son videoyu direkt taze taze sıcak bir şekilde fırından çıkmış bir şekilde izleyebilirsiniz. Hem kafanız dağılmış olur hem de videoları kaçırmamış olursunuz. Ben zaten artık haftada bir video atıyorum arkadaşlar. Hoppa, yanlayan Megane yapmışlar. Yanlayan Megane. Ne yapıyor oğlum bu? Bu ne biçim bir şarkı kardeşim, değiş ya. Of. Radyodan dinlemek de zor. Açacağım en sonunda kendi playlistimi. Abo bir saniye bir saniye acil işim var. Buraya ne olmuş lan oğlum? Heyelan olmuş.
Şurada biraz daha yan verelim, el freni çeke çeke. Bak şimdi bak, Allah gelmeyin abi. Yan vereceğim, geliyorsunuz karşıdan, bak kaşınıyorsunuz ha. Şu oyunda birazcık benim kurallarıma oyun ya. Oğlum beni çok cringe bulanlar varmış. Son zamanlarda böyle hem Instagram'da hem YouTube'dan yorumlar görüyorum falan. Beni niye ciddiye alıyorsunuz ben onu anlamıyorum yani, cringe bulanlar. Sizce ben burada ciddi bir video mu çekiyorum yoksa konu mu çıkarıyorum, onu bir ayırt etmek lazım. Eğlenmek için oyun oynanır bence. Ben de eğlenmek için oyun oynuyorum abi. Şu konuda bir anlaşalım. Bu oyunu ciddi ciddi oynayan bir sürü insan var. Başta Levent abi gelir. Oyunu gayet ciddi ve oynanması gerektiği gibi oynayan bir insan. Eğer öyle bir sürüş tarzı seviyorsanız onları izleyebilirsiniz. Yani abi benim sürüş tarzım bu şekilde. Bak görüyor musun bak. Görüyor musun ananın? Bak görüyor musun? Ben artık göremeyeceğim çünkü kardeşim burada yirmiye gitmek üzereyim şu an. Megane iki offroad mı dedik bir anda? Oğlum bu basık arabayla bu yapılmaz ya. Tampon, alt takım ne varsa dağda bayırda bıraktık gidiyoruz abi. Neyse zaten köyde yapacak hiçbir şey olmadığı için arabayla uğraşırım yani. Tampon mampon söktak yaparız, bir şeyler yaparız. Şurada şöyle bir makasa girelim. Abi bu araba fazla mı geniş acaba ya? Ben niye sığamıyorum ya bu arabayla? Altımda var bugün Megane iki, kafamda dolaşıyor binlerce tilki.
Yarın da güneş doğacak ama bende battı çok.
Sola dönmek için sağa kırıyorum abi. Biz bunu McQueen'den öğrendik kardeşim. Lan bununla var ya Şırnak'ta taksiye bile çıkarım kardeşim ya. Kimse anlamaz vallahi bak. Şöyle şurada bir drift verelim yine. El frenini çektim babuş. Bak görüyor musun? Arabanın bir top speed'ine de bakalım artık ya. Bayağıdır sürüyoruz. Hiçbir top speed denemesi yakma. Ya yapmıyor. Şöyle bir el freni daha.
Güçlü bir başlangıç için.
Güçlü bir başlangıç tabii. Güçlü bir başlangıç için Megane iki alabilirsiniz arkadaşlar. Bu ne lan, pembe lan. Lan pembe bina ne lan böyle? Pozitif ayrımcılık binası kardeşim. Bu arabanın altıncı vitesi yok bu arada, haberiniz olsun. Yani benim gibi mal mal altıncı vitese takmaya çalışmayın. Fazla viraj yollarda top speed denerseniz ne olur? Onu göstermeyeceğim sizlere. Göstermek istemiyorum. Bugün yapmayacağım. Oo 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 yanlıyor. Ya hastalığına tüküreyim geç ya. Ben şarkı dinlemek istiyorum. Sen bana hastalık dinletiyorsun ya. Kayma oğlum, kayma oğlum, kayma, tutun. İyi dönüyor ama ha. Galiba arabanın lastikleri genişletmemiz bayağı işe yaradı arkadaşlar. Tutuyor yolu, helal olsun. Bak önümüzde bir B M W var bak. Bak bak tampon yaptım bak, tamponundayım. Bas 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 bas. Bas bas hadi bas. Bak arabanın sesini dinleyin. Vay çakal seni. Yapmış o da egzoz megzoz ama gide ananın kucağıma aldım herifi ya. Ama yani orada da frene basmasına gerek yoktu. Bu B M W'ciler böyle kardeşim. Selektör atınca böyle çirkefleşiyorlar ya. Böyle ağır çekimle direksiyon çevirir. Oğlum bizim Megane önden çekiş falan ama bayağı iyi gidiyor ya. Şuna baksana ya. Aslan Megane'ım benim ya. Köyün aslanı aslanı bu. Şunu gidişe bak, dönüşe bak. Bak gram sapma yok yoldan. Bak doksanla giriyoruz ha bu virajlara. yüzle giriyoruz yani bak. Eski araba ama yenilere taş çıkartır yani, öyle söyleyeyim. Şurada bir el freni daha patlar mı? Abi gördüğüm her dönüşte el freni çeker oldum. Ananı avradını. Çok iyi döndük. Bu sefer var ya harbi iyi döndük ama ha. Ya, size nasıl döndük yorumlara bir yazın arkadaşlar. Oğlum akşam oldu lan biz şeye gidene kadar. Bilseydim biraz daha erkenden çıkardım yola. Oo oo oo, oo. Buradan girer miyiz?
<laughs> Lan bu arabayı bir de video başında geniş falan diyordum. Önemli olan arabaya alışmakmış ya. Artık top speed zamanı. Emniyet kemerlerinizi bağlayın. Çünkü sizi hayata bağlayabilecek tek şey o şu anda. yüz doksan yap oğlum, hadi iki yüz bile zorlarız aslında. Yapıştır yapıştır, iki yüz yapan oldu, bırakma. yüz doksanda kaldı, yüz doksanda kaldı. Neyse yüz doksan beş de yeterli arkadaşlar. yüz doksan beş de iyidir. Ben iki yüze dayamayı seviyorum ama yani eğer iki yüze dayayalım dersek yol şartları bize dayayacak gibi duruyor. Sen biraz devam etsene, İstanbul'u gittiğin her yerde trafik yapmayı çok seviyorsun bakıyorum da yani birazcık yolu boşaltsan da biz biraz gazlasak ha, ne diyorsun? Allah'ın İstanbul'dusu ya, bir de fren yapıyor gerçekten.
Ya sabır!
N P C'ler aşırı realist arkadaşlar. Bak fren yapıyor. Beni gören frene basıyor. Ne oluyor oğlum? Derdiniz ne lan benle? Bir de sol şeritte fren yapıyorsunuz aptal aptal. Ne adam? Allah'ım ya Rabbim ya. Oy bu araba neymiş lan böyle? Geleceğe dönüş arabası kardeşim. Sadece hak edene verilmeli sevgiler. Yapıştırdım geliyorum. Bak bak izle şu aradan geçişi izle. Bak görüyor musun? Bak alışmak lazım abi. Aa! Arkadaşlar Batman'e geldik. Burada bir Batman filmi izleyeceğiz şimdi. Batman keşfedildi. Yok ben Superman'ciyim kardeşim. Şaka yapıyorum, ben hiçbiri değilim ya. Ben hiçbirini sevmiyorum. Ben Şimşek McQueen'ciyim arkadaş. Batman'miş, Avengers'mış, Marvel'mış, bir şeylermiş. Aman geçeceksin onları, geçeceksin. Geçeceksin bize Şimşek McQueen'le geleceksin. Şu aradan girer miyiz yine? Zorla da olsa. Oo. Bu arada bir şey fark ettim bu arabada. Oğlum ne biçim kalkış yapıyor lan bu araba. Gördünüz mü? Pati koyuyor oğlum. Fena kalkıyor ha. sıfır yüze bakın. Deli gidiyor la. Oğlum bu Megane iki iyiymiş ha. Sevdim bu arabayı iyice bak. Yani belki top speed az ama kalkış keyif verici. Şöyle şirkete varmadan evvel son bir top speed daha deneyelim. Bakalım şimdi iki yüz zorlar mı? yüz yetmiş. Yapıştır oğlum. yüz yetmiş beş. Hadi oğlum. yüz seksen. Hadi oğlum. Lan geldik lan geldik. Sen hızlanana kadar geldik ya. yüz seksen beş bile yapamadık bu sefer ya. Oo. Lan Megane. Neyse beklentim vardı senden ama üzdün beni birazcık. Şöyle şuradan giriş yapıyoruz şirketimize. Oğlum yan veriyor la. Evet bizim köye de geldik arkadaşlar. Yavaş yavaş videomuzun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Böyle güzel tatlı bir köyümüz var gördüğünüz üzere. Lan kimse kalmamış galiba. Herkes bıraktı gitti ya. Biz kaldık burada ya. Neyse. Bana gelmedin derlerse, bu arada sıfır döndüm. Nasıl döndüm? Fena döndüm. Bana gelmedin derlerse yalan söylüyorsunuz diyeceğim. Biz haklıyız arkadaşlar. Geldik, hepiniz gördünüz. Siz şahidimsiniz. Şöyle arabayı şuraya çekelim de. Evet kardeşler, videoyu beğenmeyi ve kanala hala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Megane ikimiz böyleydi. Köy turumuz böyleydi. Hakkari'den Batman'a kadar geldik. Güzel, keyifli bir video oldu. Sürerken keyif alabileceğiniz arabalardan bir tanesi olduğunu düşünüyorum. Bu Megane'ın içini de böyle gördüğünüz gibi gayet güzel yapmışlar. Mod emeği geçenlerin ellerine emeklerine sağlık. Videoda emeği geçen benim ve editörüm benim işime, emeğime sağlık. Benden bugünlük bu kadar. İzlemede kalın, takipte kalın. Keremçin'i de takip edin. Farklı oyun isteyenler özellikle Keremçin'e gelsin. Bunu videonun sonunda söylemeseydim iyiydi ama yapacak bir şey yok. Bazen böyle